Geçen oturdum düşündüm, insanlara deli halimi nasıl gösterebilirim diye. Neden böyle bir isteğimin olduğunu ben de bilmiyorum. Sorgulam. Ben sinir eden oyunlar araştırmaya başladım. Çünkü ben sinirlenince devreler atıyor, deliriyorum cidden, hani saçma sapan hareketler yapmaya başlıyorum. Sonra Alt F4 diye bir oyun buldum. Baktım yorumlarına, bayağı bir sinir ediyormuş. Ve ben de aslında bunu oynayabilirim lan, bir bakayım neymiş falan dedim. Ne kadar sinir edici ben de bilmiyorum. Oyunun incelemesine bakmadım. Sadece bir şövalye olduğumuzu biliyorum. Bakalım ne kadar delireceğim. Bu hikayesi mi? Ne? Neyse, hikayesini anlamadım. Amaç zaten sinir olmak değil mi? Biz nereye gidiyoruz ki bu tavukla beraber? Ana! Of. Little Nightmares'teki salaklıklarım aynısını yapacağıma o kadar eminim ki. A! Garip sesler çıkartmayı bırakmam lazım. Of. Burayı kesin geçemeyeceğim. Dur kalk. Kalk ay ananı Lütfen başa atma. Başa at çok. Buradan nasıl geçeceğiz? Aa, kestirme yollar var. Şansımı denemeli miyim? Keşke denemeseydim. Ananı lütfen lütfen düşme düşme kalkma ya. Ya hayır. Orospu çocuğu. Amına kodum. Sinirlenmeye başladım. Ya. Evet, hayır. Akıl sağlığımı kaybettim. Her videoda akıl sağlığımı kaybediyorum. Bazen diyorum bu kanalı niye açtım? Ya kimse de izlemiyor zaten şu an. 437 abonem var. Tam bence bırakmanın tam zamanı bence. Oğlum imkansız, imkansız. Ah, ah! Evet! Hayır! Evet, evet, hayır, evet, evet, hayır, hayır. Ah! Ah! İmkansız. Ya vay orospu. Ya dur. Ya ama. Ben şu an bayağı iyi sakin kalabiliyorum bu durumlara karşı. Çünkü az önce en başa attı. Ne güzel geçmiştim oraları. Buradan nasıl geçeceğiz? Buradan geçersem beni itecek. Bunun üstüne çıksam. Hayır. Aa! Dur. <gasps> What? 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 Teşekkürler dönen çubuk. Aha! Vurdum lan. Ne lan bu? No. Kutsandım galiba az önce. Ay, hayır. Dur. Aa! Aa!
<gasps> Checkpoint'miş orası. Evet, evet, hayır, hayır. <laughs> Bir de tek seferlikmiş. Neyse, tekrar o balonu vurursam tekrar checkpoint alabilirim. Hayır. Az önce ya bazen oluyor bazen olmuyor. Akıl sağlığını kaybet. Abi amına koyayım. <laughs> 31. şövalye. <laughs> Ay. Neden? 31 dakika olmuş sıcı. Alt F4.